Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da silah oyunları oynayacağız. Öncelikle silah oyunlarını şuradan hemen size göstereyim. Arena modu silah oyunları oyunu. Yani kütüphane diye bir map var. Orada oynayacağız. Sizinle ilk defa oynuyorum. Ve en son olarak da on tane klasik sandık açacağım. İçinde şuna bakın ya. Herkesin hayran olduğu buz diyarı. Bunu çıkarmaya çalışacağız. Ya on tane hakkımız var. Çıkmayacağını, çıkmasını istiyorum yani. O zaman direkt ben arenaya geçiyorum.
Match.
Evet arkadaşlar, başladık.
Let's go.
Bakalım. Ya bu beni yıkmasın bugün.
The blue team has scored for the first time!
Dead.
İnsan tabii ki gidiyor ama oyun güzelmiş yani. Bir de
Enemy down. Expired.
oynamak lazım öğrenmek için. Ya biz bilmiyoruz ki abi, biz İngilizce. Ne oluyordu? Ne oluyor?
No mercy.
Ya aga be. Bak işte beni hasta ediyorlar. Şöyle öldürüyorlar ya, ben neler oluyorum. Böyle Türk kanlarım azdırıyor beni. Lan oğlum. Bu adamın...
Clear.
Ne oldu öyle? Seni kaçırmayayım sandım bebe. Hadi be. Abi çok az vurmuşum ya.
No mercy.
Ölme kardeşim, ölmeyeceğiz sandım seni. Abi benim
Enemy down.
Of. Ama canım azdı ya şimdi. Ne yaparsan yap. Aşk ile yap. Böyle aşk.
Target down.
Her neyse arkadaşlar, moral bozmaya gerçekten gerek yok. Çünkü ay bu silah ne?
Clear.
İyi, aldık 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 aldık. Birinci şu an. Hayda.
Mini.
No mercy!
M yirmi dört mü? Bana M yirmi dört geçtim arkadaşlar. Adam neyse.
Enemy down!
Ama bak. Abi bu silah adam öldürmüyor ya. Kafayı yiyeceğim. Evet.
Expired!
Aa. Selamun aleyküm.
The blue team is about to win!
Abi bu silah fena olay. Ya bu silah hiç iyi değil ya. Hiç iyi değil ya.
Expired!
Bu silahla adam mı öldüremezsin ki? Daha demin kill'i nasıl çaldım ama. İyi.
Nice shot!
Aynen, tavaya bir adım kaldı.
Target down!
Tava, elde tava arkadaşlar.
Killing spree for the red team!
Nasıl adam öldüreceğiz ki ya? Hay ananı satayım ya. Oğlum ben tavala nasıl adam öldüreceğim?
Blue team victory!
Öldürdüm. Arkadaşlar gerçekten map, oyun gerçekten çok zevkli, çok eğlenceli. Yani ben eğlendim. Ama bu tabii ki de bu nerelerde oynanır? Arkadaşlarınızla Livik veya Erangel, Miramar, Sanhok ve benzeri oyunlar oynarken, onları beklerken veya ısınırken bunu oynayabilirsiniz. Gerçekten. Mesela benim şu an elim ısındı. Bir Livik girsem bir on kilo alırım diye düşünüyorum yani. <laughs> Şaka, gül diye. O zaman arkadaşlar bizim sandıklar açılmaya hazır. Allah'ım. Basıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Oyuna bak, hiç gü- azıcık gümüş parçacık verdi ya bana. Bu ne oğlum? İyi bari iki tane götümüze giyecek bir şey vardı. Bu ne lan böyle? Abi ben böyle bir klasik sandık görmedim. Ya kardeşim. Ver buradan da ver bana ya, ver ver. Bu ne kardeşim ya? Gerçek. Bir daha bundan almayacağım ya. O neydi ya öyle? Ay ya böyle bir şey görüyorum. Şimdi bunu açamıyorsun. Yeni şeyler geldi, sandıklar geldi. Ne yirmi gün sonra açacağız ya. Yani yani ikinci seneye olarak bunu koymuşlar özel sandık olarak. İkinci seneye özel. Yani biz fakir adamız. Klasik sandık. Bu sandığım var ya, anasını avradını siksinler arkadaşlar. Bak on tane açtım. Şunlardan vardı zaten sekiz tane. Bak bunlardan sekiz tane vardı. Bir tane bundan vardı. Bir tane bundan vardı. Amına koyayım. Ya bir şuraları var bak, şundan ver ya. Şunu şuna razıydım bak. Şu kartal kafalık ya. Ya hadi geçtim, şunu ver bari ya. Neyse arkadaşlar. Olmuş da ölmüşe çare yok. Videomuz bu kadardı. İnşallah <laughs> eğlenmişsinizdir. Yepyeni videolar yakında. Beni izlediğiniz için sizden çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.